Mehmet Ali'yi karantinaya aldığını bana ne zaman söyleyecektin Ateş?
Sayın Dekanım, yormayayım dedim sizi şimdi malum. Evrak işleri falan yoğunsunuzdur.
Çalışanımın hastalandığını senden duymak isterdim. Yani ilk önce bana gelip söylemeliydin. Kafana göre kararlar alıyorsun.
Yani birini tedavi etmek için dilekçe mi yazmam gerekiyor? Ben diplomayı aldığım zaman buna hak kazandım zannediyordum.
Ben sana tedavi etme mi diyorum? İki kişiyi aynı anda karantina odasına koyamazsın. Bu kurallara aykırı. Niye hiçbir şeyi usulüne göre yapamıyorsun?
Doğru. Bıraksaydım koridorlarda dolansaydı, etrafa neşe saçsaydı kahkahalarıyla.
Sevk için bana haber verebilirdin. Ayrıca emin misin her ikisinin de aynı hastalığa yakalandığına?
Evet, eminim. Aynı gün içerisinde durup dururken aynı semptomları sergiliyor. İkisi de.
Daha fazla araştırılması gerekirdi. Kaldı ki sen haklısın diyelim. Bunun için bile izlenmesi gereken bir sürü prosedür var.
İyi, ben de benim prosedürümü uyguluyorum. Yan yana iki dolap dereli. Bu şekilde daha hızlı ilerleyeceğiz. Yedekli.
Bunu kurula bildirmem gerek. Eğer onaylarlarsa ikisi de burada kalır. İzin çıkmazsa Mehmet Ali'yi başka bir hastaneye sevk etmek zorundayız.
Mehmet Ali burada kalacak, bir yere gitmiyor.
Buna ben değil, kurul karar verecek. Demek artık yeni sistem böyle yürüyor Emre, ha? Kişisel ve anlık kararlar alıyoruz.
Şüphelenmek için yeterince sebebim vardı. İsterseniz hepsini açıklayabilirim.
Bunda açıklanacak bir şey yok Emre. Ekip arkadaşından birini tanı koymadan bir odaya kapatmayı kimseye açıklayamazsın.
İpek Hanım bakın, Mehmet Ali gelen hastayla aynı semptomları göstermeye başlamıştı. Ben de o an gerekeni yaptığıma inanıyorum.
İnanıyorsun. Biz burada inanarak ilerlemiyoruz, bilerek ilerliyoruz. Ve bu senin sorumsuzca davranışın hastanede panik havası yarattı.
Bunun sebebi benim kararım değil ki. İnsanlar gereksiz dedikodu yapıp kendi kendilerini korkutuyorlar. Bu benim suçum mu?
Evet, senin suçun. Mehmet Ali'yi insanların tanık olacağı bir şekilde odaya kapattın ve odanın önünde bağıra çağıra onunla kavga ettin. Biraz daha bilinçli davranmış olsaydın bu noktaya gelmemiş olacaktık.
Şimdi Mehmet Ali'yi başka bir hastaneye sevk etme konusunda önümde kocaman bir engel var. Ateş. Bu konuda bana yardımcı olmak zorundasın. Benim yanımda ol ve Ateş'i ikna et.
Yoksa?
Karar senin Emre. Ancak hatırlatmak isterim ki olayların başlangıç noktası senin Mehmet Ali'yi odaya kilitlediğin an. Eminim kurul bunu senden de dinlemek isteyecektir.
İpek Hanım yapmayın. Ben daha yeni kurula çıktım. Zaten topun ağzındayım, yapmayın.
İyi ya. Sen de o zaman elindeki bu şansı değerlendir ve Ateş'i ikna et dediğimi yap. Ben de kurula bundan bahsetmeyeyim.
Vakayı inceledik. Gayet kolay bir karar. Niçin bize danıştığınızı merak ediyoruz.
Normal koşullarda böyle bir şey için sizi rahatsız etmek istemezdim. Ancak gözden kaçırmamamız gereken bir durum var ki o da iki vakaya da tanı konamamış olması.
İkisi de aynı odada. Bu kurallara aykırı İpek Hanım. Vakalardan birini koşulları denk olan başka bir hastaneye sevk etmeniz gerekiyor.
Ben de sizinle hemfikirim. Ee, nakil içinde vereceğim isim Murat Bey'dir.
Yani durumu daha ağır olan hasta. Bunun akıl alır bir yanı yok.
Aslında e, akıl alır bir yanı var. Ateş Hekimoğlu'nun bu gibi vakalarda ne kadar başarılı olduğunu biliyorsunuz.
Ve Ateş Hekimoğlu kendi ekibinden olan hastanın kalmasını istedi. Öyle mi? Bunu kendisi mi istedi sizden?
Asla böyle bir talebi olmadı. Mehmet Ali'nin burada kalması hastalığa tanı koymamız için gereken zamanı bize verecektir.
Sırf kendi ekibinden olduğu için Mehmet Ali ile daha çok ilgileneceğini düşünmüyorsunuz.
Burada konumuz Ateş Hekimoğlu değil, Mehmet Ali ve Murat Bey.
Kesinlikle size katılıyorum. Bu yüzden bir an evvel Mehmet Ali nakil işlemlerini başlatalım.
Emin misiniz?
Eminiz İpek Hanım. Çünkü bu kuruldaki kimse Ateş Hekimoğlu'nun hastalar arasında ayrım yaptığını ve buna da sizin aracı olduğunuzu düşünmek istemiyor.